Büyükşehir yasasıyla birlikte hayvan yetiştiricileri zor günler yaşıyor. Yoğun gelen şikayetler üzerine İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik bir basın açıklaması yaptı. Çelik bu işi yapanlarla hobi bahçesi açmak için yapanların ayırt edilmesi gerektiğini söyledi. 2014 yerel seçimlerin ardından İnegöl Bursa'ya merkez ilçe olmasıyla ilçede bulunan tüm kırsal köyler ve beldeler mahalle oldu.
Yerinde değil, yerinde değil.
Büyükşehir yasasıyla birlikte artık hayvancılık yapmak da o kadar kolay değil. Verilen sürenin bitmesiyle hayvancılık yapanlar kara kara düşünüyor. Köylüler Ziraat Odası'na ve diğer kurumlara baskı yaparak bu duruma el atmalarını istiyor. İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik gelen yoğun şikayetler üzerine bir basın açıklaması yaparak Bursa Büyükşehir Belediyesi ile İnegöl Belediyesi'ne çağrıda bulundu.
Belediye Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, İnegöl Belediye Başkanı'nın, diğer belediye başkanlarının da belki yapacağı bir şeyler yok ama bunların bir an önce revize edilmesi en büyük temennimizdir yani. Bunların revize edilmesi, bunları milletvekilleri de duysunlar sesimizi. Hayvancılığın sürdürülebilir olması için küçük aile işletmelerinin yaşatılması gerektirilmektedir.
Başkan Çelik bu işi yıllardır yapanlarla hobi bahçesi açmak için yapanlarla aynı kefeye koyulmayacağını ifade ederek şunları söyledi.
Ahır ve dam benzeri yerlerin yapılması için bunlara kolaylık sağlanması gerekiyor. Ülkemizde gerçekten başka ülkelerle kıyaslamamak lazım. Ülkemizde küçük aile işletmelerinin desteklenmesi gerekmekte. Küçük aile işletmeleri hayvancılıkla uğraşmadığı zaman gerçekten asıl et ve süt sıkıntısı o zaman meydana çıkacaktır. Bunu biz çok iyi biliyoruz. Bundan da eminiz. O sebepten küçük aile işletmelerinin yaşaması ve yaşatabilmesi için biz bu kolaylığı sağlamamız lazım. Şimdi tamam, öncelikle bu konteyner ve benzeri hobi bahçeleriyle ilgili müracaatlar çoğaldığı için bu kararlar alındı. Bu kararların alınması bizlerin de katkısı var öncelikle. Yani bu tür şeylerde, yapılarda. Fakat artık çiftçimizle, hayvancımızla hobi bahçesi sırf hobi için yapanların artık ayırt edilmesi gerekiyor. Bunlar ayırt edilip diğerlerine bir kolaylık sağlanması gerekiyor. Vatandaş yıllardır bu memlekette yaşıyor, hayvancılıkla geçiniyor. Sırf hobi bahçesi yapmak isteyenlerle aynı tefeye koyulup sıkıntı yaşanılıyor. Biz bunların bir an önce düzeltilmesini istiyoruz. Tabii ki yasa böyle, büyükşehir olunca yasa böyle. Belediye başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, İnegöl Belediye Başkanı'nın, diğer belediye başkanlarının da belki yapacağı bir şeyler yok ama bunların bir an önce revize edilmesi en büyük temennimizdir yani. Bunların revize edilmesi, bunları milletvekilleri de duysunlar sesimizi.
Hayvancılığın sürdürülebilir olması için küçük aile işletmelerinin yaşatılması gerektirilmektedir. Bugün yani bunu özellikle vurgulamak istedik sizlere. Kırsalımızı eski statü kadar olmasa da bir an önce bizlere verilmesi, köyden çıkıyorsak damımızı yapabilmemiz, yarın öbür gün bu az evvel saydığımız mahallelerin dışında yarın öbür gün köylerimizde de bu sıkıntıları yaşamaya başlayacağız. Adam 50 sene önce çıkmış köyden gitmiş, o gittiği şehirde doğmuş gelmiş, ondan sonra köyü aynı şehir gibi zannedip vatandaşın tavuğunu şikayet ediyor, koyununu şikayet ediyor, onu şikayet ediyor, bunu şikayet ediyor. Köylerde de tam kırsal mahallelerimizde de bu sorunlar yaşayacak. Bunların bir an önce düzeltilmesi en büyük temennimiz. Çünkü ülkemiz için küçük aile işletmeli hayvancılık olmazsa olmazımız.